Galiba.
Baba yeni boss. Takip ediyor.
Eslem uçtuk, havaya uçtuk.
Kim attı?
Kardan adam var sanki. Ben mi öyle?
Aa, bir gidip bakalım, merak ettim ben.
Ben de merak ettim. Hemen gidelim.
Ben gideyim de. Maalesef.
Bak penguenler geldi Eslem. Abi merhaba, çok suçlu yakaladık. Bize bir ödül verir misin? Bak benim ekibim burada. Oo! Araba attı bize. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Usta Çocuklar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız. Yarım kalan polis oyunumuz vardı.
Evet.
Hızlıca ona geçelim. Hadi hemen başlayalım.
Baba şey ben oynayabilir miyim?
Evet. Evet oynayabilirsin kızım tabii. Ya ben burayı nasıl açmamışım ya? Evet hemen açalım. Bu arada az kalmıştı değil mi?
Aa, şu bo boss'a git.
Şunu da güçlendirelim mi?
Boss'a.
iki nokta bir K.
Şu arabayı da araba.
Evet. İki arabamız oldu bu arada. Bunu da arabaya çevirelim.
Şunu da yap. <laughs> Ama bir tane olmadı.
Çok güçlendik. Bir tane daha arkadaş alacağız galiba.
Baba yeni boss.
Nerede boss var? Aa burada bir yumurta var.
Yeni boss.
Yumurta neymiş ya?
Onu biz görmüştük.
Açalım mı? Hayır almayalım bir şey. Değil mi?
Almayalım.
Almayalım.
Paramızı biter sonra.
Evet.
Parasız kalırız.
Evet.
Heh.
Evet şimdi düşmanları yakalamaya başlayalım arkadaşlar.
Bu arabalar yakalar şimdi.
Bu arada arabalarımız olduğu için çok daha hızlıyız. Siz onları yakalayın çocuklar. Ben hemen yeni yollarımı açayım. Şu haritayı bir tamamlayalım artık.
Biri bizi takip ediyor.
Eslem uçtuk, havaya uçtuk.
Kim attı baba onu bize?
Bomba attı biri. Kim attı bilmiyorum vallahi. Takip edemiyorum artık.
Baba bir şey gördüm.
Boss mu saldırıyor bize? Merak etme boss, seni de yakalayacağız.
Ben bir şey gördüm.
Eslem ona boss saldırıyor galiba bize.
Baba ben bir şey gördüm.
Bak bak bombalar atıyor.
Ben bir şey gördüm.
Ben bu yolları hemen açıp senin yanına geleceğim.
Baba şuraya bak.
Açıldı mı galiba? Yollar açıldı, bir saniye.
Şuraya bak baba.
Şunları yakalayın. Çocuklar neredesiniz?
Çocuklar niye bizi takip etmiyorsunuz?
Çocuklar neredesiniz? Hadi hemen gelin buraya. Bak burada bir şeyler oluyor. Yakalayın şunları. Eslem bu bize saldırıyor bu arada. Açamıyorum. Şunu bir yakalayalım önce. Evet yakaladım. Hemen sen de şuraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Baba, boş
Evet. Altı yol daha açman lazım diyor. Bir.
Bir,
Bir dedik kaldık.
e, sonra iki, e, iki,
İkinci yolumuzu açtık. Evet. Çok az kaldı. Bu bölümü bitireceğiz galiba çocuklar. Haydi bakalım.
iki tane açtım.
İki tane yolumuzu açtık. Evet sen de teslim oldun.
İki,
Teslim sen sayıyor musun?
e, sayıyorum iki, üç, dört, beş, altı.
Üç, dört, beş, altı. E şimdi oldu mu?
Tamam. Bakalım.
Hemen gidelim hızlıca. Zombinin canı mı bu bu arada?
Bakalım.
Ben onu çok anlamadım.
Evet, canı, canı.
Çok açılmadı mı? Evet açıldı.
Canı.
Go diyelim mi? Hadi gidelim.
Oh.
Ne oldu?
Hiçbir şey anlamadım ya. Sen anladın mı Eslim?
Geri geldik işte.
Aynı yere geri geldik. Ya şu haritayı tamamlayalım artık. Şu karşıya mı geçeceğiz acaba?
Bu. Evet.
Orada da orada da başka bir arkadaşın yeri var galiba.
Bence o, o da başka bir arkadaş da kızar.
Biz kendi yerimizi bir tamamlayalım ya. Biz kendi yerimizi bir tamamlayalım ya. Şu yolları bir tamamlayalım ya.
Ya çok birikmiş ya.
Baksana karşıda da bir şey var.
Ya oranın da
Orada başka biri mi? Selam kardeş.
bir sürü başka biri var.
Zombiye saldırıyor. Dur ben de saldırayım. Şu zombiyi yıkalım artık. Saldırın, saldırın. Evet, zombiyi yıkıyoruz. Canı bitmek üzeredir. Ve yıktık Eslim. Kocaman, şuna bakar mısın?
Hadi üstüne çıkalım.
Üstüne çıktık. Bize çok az para vermiş.
Aa!
Evet, en çok onlar kazanmış galiba. Ben çok vuramadım.
Hayır sen kazandın.
iki yüz doksan altı points vermiş bana. Şurada arkadaşların mekanlarına bakalım. Evet, siz neler yapıyorsunuz burada? Bizim bir pisimiz var mı burada?
Bakalım mı?
Yok.
Baba girelim mi onlara?
Biz kendi bölgemizi bir tamamlayalım ya.
Baba onlara, diğer arkadaşların içine bakalım.
Üç tane arabamız geliyor.
Bu diğer arkadaşlar için.
Bura benim bölgem değil mi Eslim? Evet, bura benim bölgem.
Herhalde.
Şu yolları da bir tamamlayalım.
Bilmiyorum.
Evet. Bu ne diyor Eslim?
Ya o paralı ya. Boş ver bunu ya. Paralı ya.
Paralı mı diyorsun?
Paralı ya. Boş ver.
Açamadık ama zaten. Baksana.
Paralı ya bu.
Tepesine de binemiyoruz. Hadi şu yolları açalım. Neredesiniz? Hadi Eslim. Şu yolları açalım artık. Bu arada çok hızlı yok ediyoruz artık. Fark ettin mi?
Ben bir yerlere gidebilir miyim?
Çok hızlı yok ediyoruz. Gideceğiz, evet gideceğiz. Şu yolları bir açalım. Hemen gideceğiz.
Ben gizli yerlere. Baba diğer arkadaşınkine baksana.
Onun da az kalmış.
Tamamlamış resmen.
Az kalmış. Tamamlayamamış da az kalmış. Hadi şunu da al. Şunu da al.
Ha ben dedim ki tam, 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 tamamlamış resmen.
Bak buraya biri mi gelmiş? Evet, bunu da alın. Bunu da alın. Çok hızlı yok ediyoruz. Çok hızlı yok ediyoruz.
Çünkü bizim arabalarımız var.
Çünkü biz çok güçlüyüz artık.
Ama polisler çok hemen gelemiyordu.
Evet, polisler gelemiyordu. Arabalar çabucak geliyor.
Hem de arabalar bizi takip ediyor.
Evet, arabalar bizi takip ediyor.
Polisler hiç takip etmiyordu.
Bitti galiba ya. Ne kaldı? Şurada üç yol.
İki üç tane falan kaldı.
üç tane yol. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Gelin buraya.
Ha şurada da var. Şurada da var yok.
Gelin buraya, gelin buraya. Bu ne kadar hızlı yok ediyor. Bakar mısın Eslim? Şu yolu açtım. Bu yolu açtım. Şurayı da açabilir miyim?
Ben açayım.
Onu götürsün.
Ben açayım ya.
Hadi al bakalım Eslim.
Çok güzel bunu oynamak.
Evet, orayı da açtık. Şu, tekrar şuna saldıralım. Şu ayna, şuradan nereye gidebiliriz acaba?
Arkadaşlar saydır, saldırın.
Saldırın! Evet.
Saldırın ona.
Evet, o da teslim oldu en sonunda.
Teslim oldu. Ben bir şey demek istiyorum.
Şuradan nereye gidebiliyoruz? Ben onu çok anlayamadım Eslim.
Go.
Nereye geldik?
Ha? Başka, başka oldu.
Başka bir şeye geçtik.
Başka oldu. Ben anladım bunu ya.
Bak bur bak burada burada bizim bölgemiz Eslim. Burada bizim hapishane bölgemiz. Evet, hemen yollarımızı hızlıca burada da açmaya başlayalım.
Aa bak boss, Boss'un yerinde bir şey olmuş.
Evet, boss'un yeri orada sabit bekliyor. Hemen açın çocuklar yolları. Hemen açın çocuklar. Şurayı da tamamlayalım hızlıca. Hadi hemen şunları kenara alalım. Evet.
Onlar sallasın.
Polis arkadaşlarım gayet gayet iyiler değil mi?
Ee, ben, ben şey yapacağım. Ben açayım mı? Ben açayım mı?
Evet, hemen aç Eslem yolları. Bak şurada suçları yakala. Suçları yakala. Bir saniye kızım. Bir saniye.
Buradan da suçlu çıktı. Yetişin.
Yetişin arkadaşlar.
Yetişin.
Bize yardım edin. Hemen onu da alın. Evet, teslim oldu. Bak şurada bir tane daha çıkmış.
Şövalye.
Şövalye.
Ben bir şey demedim.
Çıkamıyoruz yalnız üstte, gördün mü?
Ben bir şey demedim.
Hadi o yolları açalım artık.
Ben açabilirim hemen.
Bakalım öbür arkadaşlar ne yapıyor?
Aa, baba yolları araba da açıyor.
Araba da açabiliyor mu? Hayır ya, açamaz araba.
Arabada da açtı. Ama içinden de gidebiliyor araba.
Şurada ne var?
Baba ben seni bir yere götüreceğim.
Hadi götür bakalım beni. Nereye götüreceksin acaba?
Nereye götüreceğim?
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Gezintiye mi çıktık?
Evet, gezintiye çıkacağız.
Arabalar da bizle gelsin. Gelin bakalım çocuklar, şöyle arkadaşları bir gezelim.
Bir şuraya gidelim. Ne varmış ne yokmuş.
Bak burada takım elbiseli bir abimiz var.
Dönelim.
Hemen şöyle dönelim. Abi merhaba, çok suçlu yakaladık.
Dönelim.
Bize bir ödül verir misin? Bize bir şeyler vermek ister misin?
Aa, şundan alabiliriz. Paramız yeter mi?
Suçlular, usluca oturun orada.
Bakayım büyümüşler mi?
Kimseye karışmayın.
Hı. Ben seni bir yere götürecektim.
Polis sesi geldi. Nereye gideceğiz?
Ben seni bir yere götürecektim baba.
Yakalamayalım mı bunları? Bunları yakalayamayalım mı? Deve çıktı Eslem.
Hı. Şey.
Deveye binemiyoruz mu? Hop. Oberik.
Ben seni bir yere götüreyim mi?
Götür kızım. Nereye götüreceksin? Söyle, gidelim beraber.
Hı.
Söyle babacığım.
Sen sadece döndürmeleri yap bana yardım ederken.
Tamam. Tamam.
Ben götüreyim seni.
Hadi götür beni çabuk. Gittiğin yere götür Eslem.
Arabalar da geliyor onun peşinden.
Arabalar da gelsin. Hoberik hoberik zıplayarak gidelim. Evesim geldi. Dur, trafikmen geldi.
Neredeydi ki?
<gasps> Saldırıyor. Gelin çocuklar, neredesiniz?
Çocuk.
Gelin buraya. Şunu yıkalım.
Bir de gülüyor baba.
Neredeler? Hadi gelin bakalım buraya. Şuna bir saldıralım ya.
Baba bir de gülüyor, gülüyor. Baksana bir de gülüyor bize.
Şimdi seni yıkacağız, hiç merak etme. Ben ekibimle geldim buraya.
Baba bir de bize gülüyor yetmemiş gibi.
Bak benim ekibim burada. Oo!
Onlar geliyor.
Araba attı bize.
Hey.
Hey, senin araban bize işlemez moruk. Seni yıkıyoruz.
Bizim bir kere silahlı var.
Bak bizim burada üç tane askerimiz var.
Evet.
Üç tane askerimiz var bizim burada.
Sana vuruyorlar şimdi.
<clears throat> Eslem nasıl vuruyor bu?
Ne yapıyor?
Ben bunu bunu ben yıkacağım.
Seni gibi terbiyesiz.
Oraya da saldırıyor bak. Oradan da dostlarımız var. Hadi dostlarım bunu.
Dostlarımla saldırma.
Bak araba atıyor.
Dedim saldırma. Git pis boş. Canı da azalıyor bu arada.
Canı da azalıyor. Saldırın çocuklar. Bak araba atıyor Eslem, gördün mü?
Seni trafik canavarı seni. <clears throat> Eslem bunu yıkalım, videomuzu tamamlayalım. Olur mu?
Ama ben seni bir yere götürecektim.
Tamam yıkalım.
Götüremedim hala.
Tamam bunu yıkalım, o zaman sen beni götür.
Bunu yıkalım.
En büyük puanı biz almalıyız ama. Tamam mı?
Diğer arkadaşlar ne yapacak?
Herkes saldırıyor bu arada ama inşallah en büyük puanı biz alırız.
Neden?
Her yerden saldırı var şu an buna. Hadi bakalım. Seni yıkacağız bu sefer Trafikman.
Geçen gün yıkamadık hemen seni.
Hmm.
Bugün yıkacağız.
Bugün seni biz yıkacağız. Hiç merak etme. Bak bu.
Bir de gülüyor bize.
Bak araba atıyor ya bize.
Baba bir, bir de gülüyor.
Bu ne ya? Arabalarımız çok hasar aldı Eslem.
Baba.
Ve yıktık Eslem.
Baba bir de gülüyor bize.
Nihayet.
Bir de gülüyordu bize.
Bak ikinci, ikinci en çok puanı biz toplamışız. Çak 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 çak.
Ya baba o da en çok toplamış.
En çok o değil, en az o. En alttaki en çok kızım. Evet güzel. Şimdi Eslem nereye gitmek istiyorsan oraya gidelim.
Ben, abi ben bir şey gördüm.
Hadi götür beni bakalım nereye gitmek istiyorsan.
Evet, şuradan şunu şurada değiştirmek istiyorum.
Ama şu an paramız yetmiyor. Yo yetiyormuş. Değiştirelim mi?
Değiştirek.
Değiştirdik.
Bir tanesini polis yaptık.
Nerede o? Nerede o? Gelsin bakalım buraya. Nereye gitti hani o?
Nereye gitti?
Nerede o? Ha burada.
Ha burada.
Ve sevgili değerli kardeşlerim, hep beraber bu yola baş koyduk artık.
Evet.
Bu yola şu...
Artık bir tane polisimiz de var.
Bak ne kadar hızlı yıkıyoruz artık. Bak. Tık diye alıyoruz artık.
Polisimiz de var. Ben seni bir yerlere götürmek istiyorum.
Sen nereye götürecektin beni? Götür. Hadi götür, hadi götür beni.
Arabalarım da gelsin.
Evet arabalarımız da gelsin.
Bak başkaları ne yapıyormuş onlara bakalım mesela.
Evet bunu atmış burada.
Ya bu hiçbir şey yapmamış gibi.
Bu hiç çalışmamış ya.
Evet ya baksana şunlara.
Şunların hali, bunlara bir destek verelim mi?
Evet.
Şimdi size destek vereceğiz ama veremiyoruz. Veremiyoruz maalesef.
Male maalesef.
Bak polisler burada. Hazırda bekliyorlar ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Evet arabalarımız da geliyor.
Yollarını açmamış daha.
Boss!
Boss'u bitirdik.
Boss var. Bu ne yapmış ya?
<clears throat> Evet kendi hiçbir şey yapamamış ya.
Ama bu ba bayağı yapmış gibi.
Evet bu bizim Eslem bu arada. Bizim yeni yerimiz tabi.
Bizim mi? He.
Yeni yerimiz. Evet.
Bu bizim miydi? Karıştırmışız.
Karıştırmışsın. Bu bizim yeni yerimiz. <clears throat> Evet saldırın bakalım.
Diğer arkadaşlara da bakalım mı?
Diğer arkadaşlar da orada kardan adam var sanki. Ben mi öyle?
Aa, bir gidip bakalım, merak ettim ben.
Ben de merak ettim. Hemen gidelim.
Ben gideyim ben.
Hadi yürü bakalım.
Aa,
Burada onun bayrağı da var. Gördün mü Eslem? Zıpla. Evet. Bu neler yapmış?
aa, bu ne yapmış ya?
Kardan adam açmış hep.
İçine
Görüyor musun?
Evet ya.
Bak burada neler yapmış bu.
Ha şu şeye benziyor değil mi?
Bunun arabaları da farklıymış Eslem.
Pas. Penguen de var.
Vay.
Ne yapmış bu ya?
Merhaba dostum, nasılsın?
Merhaba dost.
Bize bir şey vermek ister misin? Ödül vermek ister misin?
Bunu kendin mi atladın?
Evet ben atladım.
He.
Bu çok hızlı ya. Bunu tebrik edelim Eslem. Bu bayağı başarılı.
Evet. Buradan şimdi tebrik ediyorum onu.
Seni tebrik ediyoruz. İçeriği göremiyoruz.
Maalesef.
Bak penguenler geldi Eslem.
Evet, çok tatlı.
Evet. Arkadaşlar video burada kalsın. Devam için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.
Bu iki tane boz yani değil mi?
Evet.